Geldik hocalarım phrasal verb'ümüze. Phrasal verb'ümüzde delve into ifadesi böyle didiklemek, araştırmak, embark upon bir işe böyle atılmak, başlamak, girişmek. Scale down bizim için böyle azaltmak, küçültmek. Set aside bir tarafa koymak, ayırmak. Prevail over bir şeyden baskın çıkmak anlamında. Baskın çıkmak. Şimdi bakalım ifademize bizim için ne söylüyor? Diyor ki sosyologlar ne yapmalı? Ne yapmalı? Arşiv verilerini ve görüşme kayıtlarını ne yapmalılar? Didiklemeliler, araştırmalılar, girişmeliler, azaltmalılar bu arşiv verilerini, ayırmalılar, bir tarafa ayırmalılar, bir şeyden baskın çıkmalılar. Hocam senin için burada bir şöyle cümleye göz atman lazım. Hangi fiilini kullanabilmen için, hangisini kullanacağına karar vermek için. Dedin ki siyasi bir huzursuzluğun temel sebeplerini anlamak için. Sosyologlar arşiv verilerini, arşiv belgelerini ya da görüşme kayıtlarını kolon yani böyle sömürge çağına dayanan bunları ne yapmalı? Bunlara dayanan verileri azaltmalı olmaz. Zaten oraya dayanmış artık. Yani o zamandan geliyor. Bunları azaltmak olmaz. Bunları ayırmak olmaz. Ben bir şeyin temel sebebini anlamak istiyorsam bunu araştırmalıyım, didiklemeliyim demem lazım. Bir veriyi, belgeyi, kayıtı. O yüzden cevabımız burada delve into ifadesi olmalı hocalarım.